Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Satürn'ün 79 uydusundan biri ve en büyüğü olan Titan'dan kısaca bahsedeceğiz. Titan, sıcaklığı yaklaşık eksi 180 derece olan ve atmosferinde nitrojen ve metan barındıran bir gezegendir. Aşırı derecede düşük ısılar olması yüzünden su katı formda bulunuyor. Fakat Titan'da küçük bir Nil nehrinin olduğu da söyleniyor. Ve yüzeyinin derinliklerinde sıvı halde su olduğu düşünülüyor. Titan şu anda keşfedilen ve aktif sıvı bulunan ikinci gezegendir. Diğeri ise zaten dünyamız. Satürn'ün uydularının aşırı soğuk olmasının nedeni Satürn'e uzak olmalarıdır. Titan'da hayat var mı diye soracak olursanız hayat olması için 3 temel bileşen gerekiyor. Sıvı su, karbon kaynağı ve enerji kaynağı. Bunlar şu an tam olarak bilinmiyor. Fakat NASA 2026 yılında Titan'a Dragonfly adında bir robotik uçak yollayacak ve o uçak bize hayat olup olmadığını gösterecektir. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız.